Merhaba arkadaşlar, Erikson ve psikososyal kişilik kuramı devam ediyor. Şu iki kavramı inceleyeceğiz. Başlayalım. Kimlik kazanmaya karşı kimlik karmaşası neymiş? Ergenlik dönemi olarak adlandırılır ki yaş aralığından da görülmekte. Çocukluk ve yetişkinlik arasındaki süreci ifade eder. Yani ergenler günlük hayattaki ideal örneklerle daha önceki dönemlerde sahip olduğu beceriler ve roller arasındaki nasıl bir bağlantı kuracağı sorusuna sıklıkla düşünür bu süreçte. Şöyle, gelişmiş olanlar kimlik kazanma ve çevreyle uyum sağlarlar arkadaşlar. Ama gelişmemiş olanlar kimlik karmaşası ve toplumla çatışma yaşarlar. Bu süreçte fizyolojik değişimler görülür, yetişkin roller benimsenir, yaşam hazır olma durumu gelişmiş olur ve sahip olunan beceriler geliştirilerek devam eder arkadaşlar. Devam ediyorum. Yakınlığa karşı yalnızlık. Ne demek istiyorum? Çevreyle yakın ilişkiler kurulmuş ve sorumluluk almaya hazır bir birey vardır burada. Bu dönemde karşılaşılan meselelerden biri de eş seçimidir arkadaşlar. Birey ergenlik dönemindeki karşı cins anlayışını bir kenara bırakarak gerçek sevgi ve paylaşmaya dayalı bir evlilik yapma isteği duyar arkadaşlar. Bakalım, gelişmiş olanlar güçlü arkadaşlıklar ve gerçek sevgiyi bulurlar. Gelişmemiş olanlar yalnızlık ve mutsuzluk hissederler arkadaşlar. Özelliklerimiz meslek seçimidir. Bir diğer en önemli özelliği meslek seçiminin yapıldığı, evliliğin yapıldığı, paylaşma duygusunun geliştiği ve gerçekçi hedeflerin var olduğu bir süreçtir arkadaşlar. Bu süreci başarısız geçirenler çevrelerindeki insanlarla kurdukları ilişkiler yalın ve yüzeyseldir arkadaşlar. Ama gelişmiş olanlar tam tersi, bilakis çevrelerindeki insanlarla iyi arkadaşlıklar, paylaşmaya dayalı güzel dostluklar edinirler arkadaşlar. Kısaca tablomuza bakıyoruz. Neymiş? Freud'un genital dönemine denk gelir. Çocukluk sona erer. Rol karmaşası içinde genç kendi kimliğini keşfeder. Yakınlığa karşı yalnızlıkta genç mesleğini seçer. Önemlidir meslek seçimi. Yakın ilişkiler kurarken kendini gösterir. Mantıklı kariyer hedefleri belirlediği dönemdir arkadaşlar. Teşekkürler, başarılar.